Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size yeni öğrendiğim bir açılışı paylaşacağım. Öncelikle ben profesyonel olmadığım konularda çok fikir beyan etmeyi, bir şeyler öğretmeye çalışmayı hiç sevmiyorum. Sadece ben denedim. Başarılı oldum. E, siz de deneyebilirsiniz. Çok insanın bilmediği bir açılış bu muhtemelen. E, ben üç gün çalışarak yüzde doksan beş doğruluk oranıyla oynayabildim. Hadi başlayalım. Bunun adı Londra açılışı. Şimdi bu hamleleri yaptıktan sonra e, filimizi buraya çıkıyoruz. Rakibimiz devam ediyor. Sonra e, ben bir senedir neredeyse, yani her gün oynamıyorum ama yani E dört, E beş böyle böyle. Ondan sonra oyun çok kısır olduğunu fark ettim. Yani oyunda çok fazla bir e, baskı kuramıyordum. İşte vezirimin ben bu çaprazdan çıkmasını falan istiyordum böyle. Yani çok bir bilgim olmamasına rağmen bu açılış beni engelliyor gibi düşünüyordum. İtalyan açılışı oynuyordum ben. Ondan sonra yabancı bir tane yayıncıdan bir açılış gördüm. Yorumlara yazdım nedir bu diye. İşte London yazdılar. Ben de iki üç gündür video izledim. Sadece bu kadar tecrübem var. Bir iki tane de maç yaptım. Onu size paylaşacağım şimdi. Hadi başlayalım. Vezirin önündeki piyonu sürüyoruz. iki tane. Açılış bu şekilde devam ediyor ama hani ilk önce bunu mu çıkmam lazım, bunu mu çıkmam lazım, bunu ne zaman koy, e, bu piyonu ne zaman buraya sürmem lazım, işte bunu buraya çıkmayla buraya çıkmanın farkı ne, onları tam olarak bilmiyorum. Sadece videolardan pozisyonel nasıl üstünlük kurabiliriz, e, ana fikirleri biraz öğrenmeye çalıştım. O kadar yani bilgim. Maça böyle devam etmişiz. Burada filmi geri çekmeyi izlemiştim. Çünkü e, vurduğu zaman biz de alıyoruz. Sonra buradan bayağı bir baskı oluşturabiliyoruz. Tamam, filimizi buraya çıkıyoruz. Bu da çok güzel bir yerde kalıyor ve atımızı buraya koyabilirsek vezirimiz buradan çok güzel baskılar oluşturabiliyor. Buralardan buralardan böyle. Tamam. Genel, genel olarak diziliş bu şekilde oluyor. İnanılmaz bir sistem yani. Siz de deneyin. Bence oyun puanınız inanılmaz artacak beyazlarla. Yani satranç çok daha zevkli bir hale geldi bu açılışla. Bu açılışta bu kareyi öyle bir kontrol ediyoruz ki rakip hiçbir şekilde bu alandan çıkamıyor böyle. Yani hapishane gibi kalıyor gerçekten rakip. Ondan sonra isterseniz buradan veya buradan çıkıp ters rok yapıp buradan saldırabiliyorsunuz böyle komple. İnanılmaz, inanılmaz yani. Bütün taşlar aktif. Şimdi buradaki plan da şu. Ee, aslında normalde kaleyi buraya gelip bunu, bunu sürmek istediği zaman atı buraya koyuyoruz ki süremesin diye. Çok inceliklerini bilmediğim için bahsetmeyeceğim. Sadece bildiğim kadarını söyleyeceğim.
Ee, burada bunun, bunun yerine bununla almamın fikri de bu atı buradan kovmak. Bu atı buradan kovduğumuz zaman inanılmaz bir şey yani. Bak vezir burayı görüyor. O yüzden at buraya gelemiyor. Sonra kaçtığı zaman da ver matı diyoruz buradan hemen. Bakın daha rok yapmadık ama şahımız acayip güvende. Sonra hemen buraya geliyoruz. Böyle bir şeyler düşüneceğiz muhtemelen. Şimdi burada ne düşündüm? Heh, e, burada bunu alırsa ben de bununla alırım. Böyle böyle buradan bir baskı oluştururum diye düşündüm. O yüzden bu fikirle yaptım. Ama burada piyon sürüp hemen burayı parçalamak gerekiyormuş. Böyle karşılıklı alışlardan sonra gör, bak e, burada ibre yazıyor. Ya burada ibrenin kime doğru olduğu yazıyor. Yani kim önde götürüyor maçı, kim için daha avantajlı. E, maçta hiçbir hatam olmamış. Hiçbir vahim hatam da olmamış. Sadece bir tane kusurlu hamle var. O da bunu vurmak yerine bunu sürmek yani. Ben buradan hemen parçalamak istedim burayı. Buradan buradan bir şeyler isteriz diye. Şimdi rakibimiz de bu arada kötü bir oyuncu değil. Onu söyleyeyim size. E, bu Londra sistemiyle çok güçlü oyuncuları da yenebiliyorsunuz. İnternetten videolarını izledim. Bunu yüksek doğrulukla oynamayı öğrenirsek bence çok ilerleyeceğiz beraber satrançta. Şu rakip sadece on dakikalık oynamış. dört bin beş yüze yakın oyunu var. Yani benim on dakikalıkta çok fazla bir tecrübem yok açıkçası. Toplam üç yüz dört yüz maçım falan vardı belki. O da E dört, E dört, E beş ile geçti ömrümüz yani. Şimdi burada ne düşünerek bunu aldım? E, yerse zaten buradan mat oluyor. Şimdi bunu aldıktan sonra yemezse zaten kalesi gidiyor. Ne yapacak ben de bilmiyorum yani. Bunu aldım. Burada vezirimi istedi rakip. Ee, burada ş-, bunu şah çekerek aldığım için e, şahla alırsa zaten buradan sıkıntıya düşüyor. E, vezirle alırsa da buradan başka şeyler çıkıyor. O yüzden bu hamleyi yaptım. E, bunu şahla alması gerekiyormuş. Çok fark ediyor mu bilmiyorum ama konum kayıp zaten. Burada şah çektim. Mat olmamak için yemek zorunda. Yani bu filin güzelliğine bak ya. Gerçekten. O da vezirle yedi. Ben de yedim. Yukarı kaçtı. Yani şimdi burada buradan şah çekmeyi gösteriyor. Stockfish. Yani bilgisayar motoru. Ama ben şöyle düşündüm. E, bu fil buraları kontrol ediyor. Buradan şah çekip buradan şah çekersem mat olacağını düşündüm.
Ve şahmat. Londra sistemini üç günlük video izlemeyle, yani iki üç tane maç yapmayla yüzde doksan beş doğruluk oranıyla oynadım. Yani bir yıldır İtalyan açılışı oynuyordum ve çok sıkıcı gelmeye başladı artık bana. Bir üstünlük elde edememeye başladım. E, sürekli bir şeyler ezberlemem gerekiyordu bilmem ne. E, Londra açılışı benim inanılmaz hoşuma gitti. Bence sizin de hoşunuza gidecektir. E, İtalyan açılışından farkı daha çok pozisyonel avantajlar elde ediyorsunuz. Ve her taşın bir aktivitesi oluyor. İnanılmaz hoşuma gitti yani. Şu an tarif edemiyorum size. İyice öğrenip Hamza'ya da bunu öğretmeyi düşünüyorum. E, bunu onun yani iki bin elo'ya kadar çok rahat yeteceğini düşünüyorum. Büyük ustaların maçlarına da baktım. Onlarda da Londra avantajında çok güzel avantajlar elde ediliyor. Ve karşı oyun üretemiyor rakip. Açılış ilginizi çektiyse, e, YouTube'dan veya diğer eğitim, eğitim sitelerinden, e, London Sistem diye veya Londra Sistemi diye aratabilirsiniz. Bunun birkaç tane devam yolu var. Bu hızlandırılmış Londra, yani Accelerated London diye geçiyor. Jobava falan var. Ben onlar çok ilgimi çekmedi. Onları sonra öğrenmek istiyorum. İlk önce hızlandırılmış Londra sistemini öğrenmek istedim ben özellikle. Hani bunu direkt sürüp direkt fili buraya çıkıyoruz. İnanılmaz ilgimi çekti. Deneyenler olursa yorumlara yazsın mutlaka. Yani bence beş on tane video izleseniz kafanızda oturur. Videomuz bu kadardı. E, bize destek olmak isterseniz videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. E, siz bu sistem hakkında ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşabilirsiniz. Benim de illaki bilmediğim bir şeyler var. Çünkü daha üç gündür çalışıyorum dediğim gibi. Çalışıyorum dediğim sadece video izliyorum. Bir de birkaç tane maça baktım. E, fikirlerinizi yorum olarak bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.